Birleşmiş Milletler İnsani İşler Koordinasyon Ofisi, Mülteciler Yüksek Komiserliği ve Kalkınma Programı, Suriye Savaşı'nın insanlar üzerindeki etkisinin astronomik boyutlara ulaştığını duyurdu. Açıklamada Suriye için açıklanan yardım planlarının yeterince fonlanmadığına dikkat çekilirken, küresel ekonomik baskıların etkisine rağmen Mısır, Ürdün, Irak, Lübnan ve Türkiye uluslararası toplum adına çok büyük bir yük üstlendiler denildi.
Suriye için düzenlenen yedinci Brüksel Konferansı kapsamında üç Birleşmiş Milletler Örgütü yazılı açıklama yaptı. Birleşmiş Milletler İnsani İşler Koordinasyon Ofisi, Mülteciler Yüksek Komiserliği ve Kalkınma Programı, Suriye Savaşı'nın insanlar üzerindeki etkisinin astronomik boyutlara ulaştığını duyurdu. Açıklamada Suriye'de savaşın İkinci Dünya Savaşı'ndan iki kat daha uzun sürdüğüne dikkat çekilirken, savaşın Suriye halkı, mülteciler ve komşu ülkeler üzerindeki insani maliyetinin astronomik olduğu belirtildi. Ülkede on beş milyondan fazla kişinin insani yardım ve korumaya muhtaç olduğu aktarılan açıklamada on üç milyon kişinin yerlerinden edildiği ifade edildi. Açıklamada Türkiye, Mısır, Irak, Ürdün ve Lübnan'da on üç buçuk milyon kişinin uzun vadeli desteğe ihtiyaç duyduğuna işaret edildi. dört Suriyeli çocuktan birinin gelişiminin etkilendiği belirtilen açıklamada, uluslararası toplumdan çok ciddi mali desteğe ihtiyaç var uyarısı yapıldı. Açıklamada Suriye için açıklanan yardım planlarının yeterince fonlanmadığına dikkat çekilirken, küresel ekonomik baskıların etkisine rağmen Mısır, Ürdün, Irak, Lübnan ve Türkiye uluslararası toplum adına çok büyük bir yük üstlendiler denildi. Bölgedeki ihtiyaçların karşılanması için herkesin adım atması gerektiği vurgulanan açıklamada, donörlere gerekli kaynakların tesis edilmesi için cömertliklerini sürdürmeleri çağrısında bulunuyoruz. Böylelikle Suriye ve ev sahipliği yapan ülkelere daha fazla destek sağlayabiliriz ifadelerine yer verildi.